Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikal edişinin 86. yıl dönümünde Trakya Üniversitesi Ayşe Kadın Yerleşkesi'nde düzenlenen törenle anıldı. Törene üniversitenin üst düzey yöneticileri, dekanlar, yüksekokul, enstitü ve merkez müdürleri, akademisyenler, idari personel ve öğrenciler katılım gösterdi. Atatürk büstüne çelenk sunulmasıyla başlayan tören, 9'u 5 geçe siren eşliğinde 2 dakikalık saygı duruşunda bulunulmasıyla devam etti. Ardından öğrenciler tarafından şiirler okundu.
Atıyorum daha ötede, son duraktan biraz daha ötede, gücümün kuvvetimin kesildiği yerde karşıda Mustafa Kemal'i görüyorum. Gün geçer devir değişir, en olmaz istekler biter.
Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi Ayşe Zamacı tarafından yapılan Atatürk'ün kişilik özellikleri konulu konuşmayla anma töreni sona erdi.
Harbiye'deki eğitim süreci Mustafa Kemal'in vatan, millet ve Türklük fikirlerinin olgunlaşmasında, batıya dönük çağdaşlaşma düşüncelerinin gelişmesinde önemli bir dönem oldu.